Öncelikle selamlar sevgili YouTube ve takipçilerim. Sevgili YouTube ve takipçilerim, şunu önceden belirteyim. Bu bir oyunuma dokunma videosudur. Şimdi sevgili YouTube ve takipçilerim, şöyle diyeyim. Sevgili Sayın Bakanım, Cumhurbaşkanı ve Aile Sosyal Politikalarından çalışanlar, rica ediyorum lütfen Steam'deki, Epic Games'teki, Xbox'taki, PlayStation'daki ya da GOG'deki, Roblox'taki, o tarz şeydeki oyunlarımıza lütfen dokunmayın. Bakın ben Steam ve Epic Games'e çok para yatırdım. Ve benim dışımdaki para yatıranlar buna isyan eder. Eğer bu ban daraltma şey gelirse isyan eder. Zaten etmeye devam ediyorlar da. Oyunumuza rica ediyorum, bakın dokunmayın. Yani sapık sapık oyunlar yüzünden onlara zaten aile güvenlik koruma şeyi var. Bunlar için nasıl TikTok'ta reklam yaptıysanız Steam içinde yapın, Epic içinde yapın, Xbox içinde yapın, PlayStation içinde yapın. Onlar için bir reklam yapın ve bu reklamı televizyon için yapın ve bu reklamı televizyonda yayın. Nasıl yapıyorsanız bunları yayın. Bence benim şahsi görüşüm. Çünkü eğer yapmazsanız gerçekten benim ekmek teknem elden gidecek. Az da olsa benim YouTube'dan bir gelirim var, nadir de olsa. Çünkü gerçekten benim şu Steam'le Epic'e yatırdığım paranın çeyreğini kolay kolay yeni başlayan hiç kimse yatıramaz. Ben gerçekten çok para yatırdım. Gerçek diyorum, ben şu Epic'te Steam'e yatırdığım paranın çeyreğini birisi yatırsın helal olsun diyeceğim. Ya harbiden helal olsun diyeceğim ya. Yani var ya, Steam'le Epic'e gerçekten çok para yatırdım ben. Ya gerçekten Steam'de 500 adet oyunum var. Epic'te 750'ye yakın oyunum var. O kadar fazla ki görenler diyor ki abi sen ne yaptın? Kütüphanelerin hepsini mi satın aldın? Ya bir affedersiniz pornografi oyunlar yüzünden bizi şey yapıyorsunuz.
Bizi mahcup ediyorsunuz. Lütfen Sayın Bakanımız, Cumhurbaşkanım, lütfen böyle yapmayın. Aile Sosyal Bakanlıklara çalışın. Bakın ben engelliyim. Ben normalde aile sosyal politikaların çocuğuyum. Ne olur benim sesimi duyun. Kötü bir şey istemiyorum. Rica ediyorum. Çünkü benim az da olsa buradan, çok nadir bir olsa buradan böyle bir 20-30 lira bir gelirim var. Bir 20 lira atıyorlar, bir 30 lira atıyorlar, bir 50 lira atıyorlar, bir 100 lira atıyorlar. Ama çok nadir atıyorlar. O da bağış olarak atıyorlar. Bağış olarak atıyorlar. Bağış olarak durmadan atıyorlar. Sağ olsunlar ilgileniyorlar, destek oluyorlar. OyunFor'dan atıyorlar, ByNoGame'den atıyorlar. Çok sağ olsunlar, devamlı da atıyorlar. Ben normalde dedim ki hiç atmazlar ama atıyorlar. Abi bizi bırakma, abi bizi bırakma diyorlar. Ben bırakamıyorum. Kanalı da silemiyorum, lanet olsun. Zaten silmeyeceğim de. Silemiyorum ama yine de yakama bırakmıyorlar. Ne olur Sayın Bakanım, Sayın Cumhurbaşkanım, Aile Sosyal Politikalarının yetkili bakanım. Yalvarıyorum lütfen. Oyunuma dokunma. Lütfen oyunuma dokunma. Bir daha diyorum, oyunuma dokunma. Ya ağlayacağım resmen ya. Benim oyunuma dokunma. Rica ediyorum, benim oyunuma dokunma. Ağlayacağım, resmen ağlayacağım. Benim şu oyunlara yatırdığım parayla, benim şu sisteme yatırdığım parayı bir görseniz tövbe edersiniz, yemin ediyorum ya. Gerçekten var ya, tövbe edersiniz. Rica ediyorum, bakın tekrardan rica ediyorum. Lütfen oyunuma dokunmayın. Bakın kötü bir şey istemiyorum. Lütfen oyunuma dokunmayın. Oyunuma dokununca ben böyle sinirleniyorum. Yalvarıyorum, lütfen oyunuma dokunmayın. Benim az da olsa bir gelirim var. Ve o gelir de bu YouTube sayesinde geliyor. Ne kadar 20-30 bilemedin 50. Taş çatlasa 100.
O da bağıştan geliyor. YouTube'dan gelir almıyorum ben. Çok nadir atıyorlar. Allah razı olsun atıyorlar. Ama en fazla 20, 30, 50 bilemediniz 100. O da çok nadir atıyorlar. Lütfen rica ediyorum oyunuma dokunmayın. Ben daha çok oyun alacağım. Ben daha çok oyun oynayacağım. Benden durmadan video bekliyorlar. Ben hapı yutarım. Ben kökten hapı yutarım. Ayvayı yerim ben. Tekrar diyorum, rica ediyorum, yalvarıyorum. Oyunuma dokunmayın. Lütfen oyunuma dokunmayın. Benim zevkim, benim eğlencem oyun. Benim işim oyun. Benim eğlencem oyun. Benim her şeyim oyun. Anladığını zannediyorum. Sağ olun izlediğiniz için çok teşekkür ederim.